Scorp'un yepyeni güncellemesi çıktı. Artık sevdiğin kullanıcılara hediye yollayabiliyorsun. Peki sana bir hediye mi geldi? Sana yollanan hediyeleri gerçek paraya da çevirebiliyorsun. Ve hatta hediye yolladığın kullanıcılarla mesajlaşabiliyorsun. Yok mu bana bir tek taş atan?
Benim tek korktuğum ne biliyor musunuz? Hani bana hediye atarsanız şunu şurama sokarım. Yok deterjan yerim, bana şunu atarsınız diyenler çıkar. Allah aşkına yapmayın. Parası neyse vereyim. Ne olur bir şey yemeyin, bir şey sokmayın kendinize.
I am Suri, I am Esat. I am boom boom boom. Ben bilmiyor Turkish. Bana para para para. Suri Suri.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni Scorp güncellemesiyle beraber orospuluğuma orospuluk katmaya geldim. Adımı Buğra Alday'dan Lolita Buğra'ya çeviriyorum ve 14.000 coins'e meme açıyorum.
Arkadaşlar yanlış anlamayın, dilenci değilim. Yalnızca yardımınıza ihtiyacım var. Gönderdiğiniz hediyeleri paraya çevirip kendime yeni bir diş yaptırmak istiyorum. Tamam, çekme.
Kim yaptı bunu? Benim hoparlör. Hoparlörüm bozuk. Herkes bir tane çay. Çay, çay. Ne atıyorsunuz atın? Hoparlörümü tamir et diyor. Tamir. Hadi bekliyorum. Baba çay at çay.
Oha! Güncelleme çok iyi ya. Veri bak veri. Hediye mi atacağım dedi biri. Ha? Yoksa sen mi? Hadi hadi hadi. Hadi. Hediye atmayanlara yaklaş yaklaş yaklaş. Tüh! Hadi hediye at şimdi. Atanlar için.
<laughs> Teşekkür.
Bana çay atanların çayına bir petibör banacağım. Yani üşenmedim, saydım, burada 33 tane petibör var. 33 tane çaya ihtiyacım var. Herkesin çayına söz petibör banacağım.
Bakın bir şey söyleyeceğim. Bu hediyelerin olduğu her sitede kızlar başta. Diyorum ki kızları artık baştan alalım. Alalım. Ne bu ayrımcılık? Benim de memem var. <laughs> Alınmayın, üstümüze dalga geçiyor. Seviyeli bir yarış olsun.
En son bu teyzemde çok korkuyorum ama. Bak çay kahve gönderiyorsunuz diye bana özelden meme aç derse açarım. Ya <laughs> yaparım. Beni çıldırtmayın oğlum. Tek taş gönderelim ömür boyu meme. Böyle bir fırsatı daha hiçbir yerde bulamazsın. Garanti muteyeceğim.
Kardeş sigaram bitmişti. Çay may bir şey varsa yolla da biz de bir yolumuzu bulalım be. Yo vallahi dilenci değilim. <laughs> Güzel olmuş, güzel.
Evet, Range Rover gönderirseniz bu çocuğun sağ kolunu kesip hediye olarak size gönderiyorum. Tek taşa ise sol bacağını kesiyorum. İnanmayanlar yanacak. Şu gördüğünüz ayak bir nusret ediyor. Hadi gönderin.
Malum hediye yollama özelliği gelmiş. Şimdiden söylüyorum, bana yollayacağınız hediyelere dikkat edin. Öyle rakıdır, şampanyadır, yanarlı dönerli meyve tabağıdır. Vallahi şurayı ağzınıza koyarım. <laughs> Bir deneyin dedim, kendime bir çay yolladım. Allah'ım birinci sıraya yükseldim. Kendimi ne seviyormuşum ya. Yakında başlar abi 1 lira ver. <laughs>
Yalnız bak, atladığınız çok büyük bir ayrıntı var kardeşim. Scorp'ta kaostan besleyen insan sayısı çok. Siz hediye olarak koyacaktınız bir tane molotof kokteyli. <laughs> Millet birbirine molotof atacaktı. Hem gülerdik hem para kazanırdınız hem de molotof attım falan.
Ene kaç kişiyi takip ettiğimiz de gözüküyor artık. Hemen birkaç kişiye unfollow edeyim de cool gözükeyim. Oley ya, şimdi bütün dünyayı takip edip fenomen gözükenlerin hepsi ortaya çıkacak. Bedelini ödeyeceksiniz kankalar. Doesn't matter, this is Scorp, corp, corp.
Hayır yani o kadar post attım, insan küçücük de bir olsa bir çay falan yollar. Hadi sizden Nusret istemedim, anladın mı? İstemedim tabii ki. Tamam, bir Nusret olsa fena olmaz ama çay da olur.
Evet, çay atanlarla çılgın buluşma yapıyoruz. Yeni güncellemede bana hediye yollayanlara ayrım yapmadan herkese birer Snickers. En tatlı çikolata.
Bu posta 100 hediye olursa yeni şarkımı YouTube kanalımdan yayınlıyorum. Evet. Bu da bonus yanında.
Ah benim garip Scorper arkadaşlarım. Hediye olayı tamamen bir hedef şaşırtma. Seri takipçilerin foyası ortaya çıkmış bulunmak. Ben birkaç kişiyi yakaladım. Gidin bak, daha henüz farkında değil. Scorp sen yok musun?
Artık Scorp'ta benim gibi olan tüm fakirler bana IBAN at demek yerine bana tek taş at, bana Nusret at, bana Range Rover at, bana çay at diyebilir. Çaylar!
Vallahi hocam yeni güncelleme hakkında ne desem boş bilmiyorum ama işte millet birbirine çay falan, hediyeler falan gönderecek, mesajlar atılacak. Bu da demek oluyor ki kim kimi ne kadar seviyor onu göreceğiz. Başarılar diliyorum.
Goygoyların şu anki muhabbetini söyleyeyim size. Kanka bana çay göndersene be. Kendime hediye gönderdim. Herkes görüyor, nasıl sileceğim. Çaycı da olduk Scorp'ta. Hadi hayırlısı. İnşallah güzel şeyler olur.
Bak 24 tane altınım var. Bu iki çay eder. Bana şimdi iki tane çay yollayana ben de çay yollayacağım. Karşılıklı bir çay, bir sigara. Ne haber? Bekliyorum.
Ve yeni güncellemeyle artık hediye gönderme özelliği de geldi. Benim gibi muhteşem insanlara bir şeyler göndermek <laughs> isterseniz tabii ki çekinmeyin. Kızlar artık beni kahveye mi davet etmek istiyorsunuz? Hemen şuradaki butona basıp bir kahve yolluyorsunuz. Yukarı kahve içmeye çıkıyorum.
<laughs> Biraz önce kendime çay yolladım. Beni güldüren fenomene çay atacağım dedim ama kendime çay atabileceğimi öğrendim biraz önce. Bir baktım hediye kazandınız, sana hediye atana mesaj gönderebilirsin falan diyor. Kendim attım, kendim. Kendimle mi konuşayım? Merhaba kendim. <laughs>
Ben yeni güncellemeye bayıldım. Özellikle tasarıma kim yaptıysa ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Evet, çok güzel, kim yapmıştı ya?
Bilmiyorum ama valla eline sağlık yani bayağı iyiymiş.
Bayağı güzel olmuş.
Evet.
Ya bir de rica etsem bana birkaç tane hediye gönderir misiniz ya? Kendimi çok parasız hissediyorum. Hani belki harcarım. Belki bir Nusret alabilirim, anladın mı? Kaç para lan bir Nusret? Bak çıldırıyorum, gece uyuyamayacağım ha.
Bayılırım. Zaten her gün çay içiyorum. Yani günde en az 2 demlik çay içerim. Yolla yolla gelsin. Yani gram gocunursam şerefsiz. Bak bana hediye yollamaktan sakın çekinmeyin gençler. Siftah'ta ücretsiz bir tane çay var. Bir yollasan var ya o. Kaç para yapıyor?
Bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi biz Türk'üz. Bu işin kesin bir piçliği bulunur. Garanti açık vardır. Bulan olur da bana söylemezse onun tamamına koy. Şimdiden söylüyorum. Bak biri görür bulur. Buga muga girer. Tamam söyleme ama hediye. Tamam ben gidiyorum.
Şu an bu postumu izleyip de bana hediye gönderen bütün herkesin inşallah en yakın zamanda sevgilisi olur. Hemen evlenir, çoluk çocuğa karışır. Tam çoluk çocuğa karışmasın da sevgilisi olsun. Çaylar maylar gönderin gelsin.
Son videomu beğenir misin devri kapandı. Artık son videoma bakıp hediye göndermeye ne dersinler başladı. <laughs> Çok iyi oldu. Çok daha güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun ne diyelim. Bundan sonra like atamayacağım. Yeri değişmiş. Alışkanlıklarımdan vazgeçemiyorum.
Bak 2 gün veriyorum. Şöyle muhabbetler olacak. <laughs> Senin sadece çayın falan var galiba. Bende para var Nusret falan. <laughs> Ya da trip atacaklar. Ya bana bir çay bile yollama. Git kalk evindeki çayını koy ilk önce sen. Good job bro. Alkışlayamadım, kafamı vurdum.
Update'in en bomba özelliklerinden biri de takip edilenlerin sayısı gözüküyor. Takibe takip yapanların götü göreceğim ben şimdi. Takip et, takip et. Takip. Oğlum artık gözüküyor. Eyvah ananı sikeyim şimdi sıçtık.
Hediyelerin arasında bir eksik var. Yani o olsa buranın en az 3 aylık mizah malzemesi çıkardı. Benden nacizane tavsiyedir. Nutella. O bana ne attı? Nutella attı.
Bir şey soracağım. Niye bana karpuz yolluyorsunuz? Ben küçükken karpuz yiyip o yatağa işermişim. Bir an o an nereden biliyorlar oldu. Artık yollamayın. Kaç yaşına geldim ay. Tamam gidiyorum.
Şşş, beri bak beri. Dur gözükmüyorum ki geleceğim şimdi. Dur şu kapıyı açayım dur. Ya kodumun anahtarını bulamadım. Heh şimdi. Beri bak beri. Yaklaş yaklaş bir şey diyeceğim. Gel gel. Dur. Hediye mi yollanıyormuş burada? O zaman hadi hediye atın.
<laughs> Ya ben şu an anladım. Gece gördüm güncellemeyi. İzliyorum. İzleyeceğim. Neler olacak çok merak ediyorum. <laughs> Hadi bakalım hadi.
Ya kime hediye alsam ki? Güzel olmuş bu güncelleme olayı. Yani bana da hediye alabilirsiniz, atabilirsiniz. Ay canım herkesi çok seviyorum ben. <laughs> Atın yani hediye. Öyle olur yani.
Oğlum ne kadar açmışsınız siz. Para lafını duyan Scorp aktı. Gel, gel hadi gel, gel al, al. Headline'ın ilk 20 postuna bak. Hepsi birbirinden aç. Yoksulluk sınırı çok düşük diyorlardı. Gerçekten öyleymiş. Senin adına üzüldüm Türkiye. İstiyor musun?
Allah'ım rezilliğe gel. Rezilliğe gel. Kendime çay gönderdim. Gönderileceğini bilmiyorum. Sadece denedim ya. Ana sayfama düşmüş. Kendi kendimin hayranıyım şu anda. Bir insan kendini sevenler sırasında birinci sıraya nasıl yükselir? Vallahi bilmiyordum. Scorp bunu geri alabiliyoruz mu lütfen?
Değişiklik her zaman iyidir. Dalga geçenleri anlamıyorum. Bence gayet güzel olmuş. Yeni eskiyi siler. Gerçekten de silmiş. Bence hoş olmuş. Tebrik ederim Scorp.
Ulan baktım ilk sayfada çay may var. Tatlı da varmış. Çayla tatlı gönderin kuru kuru gitmesin ya. Hayır çay da göndermedik. <laughs> Beni çok kırıyorsunuz şu an. Lütfen beni çok kırıyorsunuz. Allah'ın verdiği nimeti benden saklamayın ya. <laughs>
Ego prim. Tüm hediyeler benim. Ego prim. Tüm hediyeler benim. Artık skin trak işler yok. Birbirimize hediye verelim. Scarf, scarf, scarf.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivon to play with and latkes to eat. And while